Herkese merhaba. Ee, sizlere Kosova Priştine'den selamlar. Ee, şu an geldim. Otelimin önündeyim. Yani otel dediğim de hostel bu arada. Şöyle göstermek istiyorum sizlere kalacağım yeri. Şu an burada kimse yok. Aradım, iletişim kurdum. Ee, bir on on beş dakikaya geliyorum, bekleyin dedi. Ee, bakalım, bekliyoruz. Bu arada ben de size burayı göstermek istedim. Otelin kapıları falan her şeyi açık bu arada. Ee, kamerayı çevireyim, şöyle bir bakalım. Evet, ilk alanımız böyle. Şöyle ufak bir bahçesi var. Şöyle. Burası, e, giriş kapısı. Şöyle Hostel Dera. Ben burayı Booking üzerinden tuttum. Şöyle bir restoran bölümü var. Şu merdivenlerin olduğu yerden içeriye giriliyor. Ayrıca, e, dışarıya çıkıp kapıyı da kapatalım. Şimdi bir, bir şey demesinler bize. Şurada da bir kapı var. Buradan da yukarı odalara falan çıkış varmış. Ben, e, girdim. Şimdi kimse yok işte, ilgilenen olmayınca girip bakmak zorunda kaldım. Sonradan iletişim kurdum. Böyle bir alanı var işte. Şöyle gösteriyorum. Şurada farklı bir bar falan var oralarda da. Ee, daha geniş kapsamlı çekimini yapacağım. Şurası da hemen, e, ana meydan, Priştine meydanı, böyle şöyle boydan boya upuzun bir meydan arkadaşlar. E, otelime yerleşeyim. Ondan sonra da, e, size tekrardan göstereceğim. Evet. Kosova'yı gezeceğiz. Hadi bakalım. Ee, ben şu an Hostel Dera'dayım. Ee, geldim, odamı verdiler bana. Ee, bu şekilde bir odadayım. Şöyle. Şurada bir dolap var. Şöyle yatağım. Şurada bir klimam. Şurada bir yatak daha var. Ama kimse gelmeyecekmiş. <laughs> Yalnızım. Güzel. Şurada da bir aynam var. Bu şekilde ufak bir odamız. Böyle. Ama, e, hostelin konseptini falan çok beğendim. Çok güzel. E, bir de çok yardımcı olmaya çalışıyorlar. Sabah geldim ben burada bekledim falan böyle. E, kahve ikram ettiler, su ikram ettiler. Ama şu anda gerçekten hava çok sıcak burada. E, şu an saat on bir buçuk ve şu an hava otuz üç derece gösteriyor. Ve nem oranı olmadığı için güneş direkt yakıyor böyle. Hani gölgede oturursanız bir problem yok ama, e, gerçekten muazzam bir sıcak var. Bunu da aktarmış olayım. Şimdi otelin dışını falan da çekeceğim. Sizlere göstereceğim. Görüşmek üzere.